Bugün güzel bir mozaik pasta yapacağız. Bu pasta annelerimizin evde sürekli yaptığı, bizim de böyle çocukluğumuzda çok yediğimiz bir pasta. Bunu yapıyor olmamızın sebebi gerçekten çok kolay ve hızlı bir tarif olması. Ayrıca içine ben bugün daha böyle modernize edilmiş bir şekilde daha besleyici olsun diye işte badem ve kurutulmuş kremberry koyacağım. İçinde bunun hiç yumurta yok, hiç şeker yok. Sadece biraz tereyağı ve kakao olan güzel bir tarif. Şunları şöyle ufak ufak ufalayarak kazanın içine koyuyorum. Benimkiler biraz fazla e, kararmış, yani çifte kavrulmuş bisküviler. Yani ben öyle daha çok sevdiğim için. Mutfak robotuyla da yapabilirsiniz ama çok fazla ufalamamanız lazım. Yani onu yerken böyle ağzımızda kıtır kıtır bunun tadının gelmesi lazım. İçine şeker, işte yumurta falan koymazsanız zaten çoğu tarifte yumurta var ama pişmiyor. O da biraz böyle sağlıksız ve hemen tüketilmesi gerekiyor öyle bir durumda. Ona gerek yok. Yani özellikle çocuklar yiyecekse evde. Yumurta içermeyen bir tarif olması bu açıdan bence çok güzel. Hem çok fazla şeker de yok. İşte bisküvi, badem, kremberi, kakao, süt, tereyağı ile yapılıyor sadece. Bunu miksere koyuyorum. Siz kendi robotlarınızda da yapabilirsiniz ama çok ufalanmayacak. Birazcık çalıştırıyorum. Bu kadar yeter işte şu büyüklükte. Ya da böyle minik bir tavam var. Bu tavanın içine dökeceğim. Sıvı yağ olmaz çünkü donduktan sonra katılaşan bir yağ ihtiyacımız var. Yani bu ısıyla beraber evet bunu harmanlayacak bir kıvama gelecek. Ama buzdolabına dondurduktan sonra böyle daha yoğun, işte ürünü yoğunlaştıran ve böyle koyu bir kıvam kazandıran bir şey olması lazım. O yüzden tereyağı kullanıyorum. Margarin de kullanabilirsiniz ama tereyağının kokusu daha güzel. Şimdi yağımız eridi. Altını kapatıyorum. Kakaoyu ekleyeceğim. Evet, güzelce karışsın. İçinde böyle top top kakao kalmasın. Hatta karıştırırken dökebilirsiniz. Sonra silecek biri varsa. Şimdi sütü ekleyeceğim. Çok az ekliyorum. Sütümüz kesilmesin diye yavaş yavaş. Şimdi artık ekleyebilirim çünkü temperleme deniyor buna. Şimdi biraz bademleri ufaltacağım içine koymadan önce. Böyle çok iri iri olmasın diye ama acayip ufak da yapmıyorum. O yüzden robot kullanmayacağım. Ne çok büyük olması gerekiyor ne çok küçük olması gerekiyor. Böyle ufak. İşte evet ağzımıza gelecek pastamızı yerken.
Şöyle bir elimle üstünkörü karıştıracağım. Yani öyle profesyonel bir karıştırmaya ihtiyaç yok. Karıştırıyorum bütün kuru malzemeleri. Demin yaptığımız tereyağlı, kakaolu sütlü karışımı içine boşaltacağım. Şimdi streç filmi açacağım. Onun içine yerleştireceğim pastayı. Şöyle biraz dökeceğim. Sonra şeklini kendim vereceğim. Şöyle silindir yapacağım. Dolapta beklettim ben bunu. Böyle biraz soğuk keseceğim. Şu an bir bademe çarptım.